Sizlerle birlikte hep bir tane oyun buldum. Arkadaşımın önerdiği bir tane oyun arkadaşlar. Hadi gideceğim. Şimdi bir tane oynadım. Neden? Neden? Çünkü neydi ya? Neydi? Ha, oynadım çünkü oyun bana bir tane oynadı yanlışlıkla, elim çarptı ona da şey oldu. Hadi bakalım. Daha fazla konuşmadan arkadaşlar videomuza geçelim. Geçiyoruz arkadaşlar. Bir dakika, öyle bir şey yok. Kral Zarek'in haritası oynadık. Evet. Şunu gelin bakalım Kral Zarek'in ikinci şeyine. Evet. Ben yanlışlıkla bir tane onu da kazandım. Bir pusu pusu Voltaic isyanı olarak bilinen bir kalbinin kabl pardon arkadaşlar, biraz kötü okuduğum için. Yeni saldırısına uğruyoruz. Bunların bir efsane olduğunu düşünmüştük. Gün batımına kadar saldırısına sağa çıkın. Çıkacağız. Şimdi başladık arkadaşlar oyunumuza. Evet. O dik. Hadi beş T L. Güzel şeyleri var. Saldırıya uğruyoruz. Evet. Evet. Mandy four. Mandy four, evet. Karagecikler bize şeylerimiz. Hayır. Saldırın. Hayır. Saldırı. Madenciliğe geri dönelim. Evet, iki tane şeyimiz var. Ve şimdi, şimdi arkadaşlar bunlar ben çok sevdiğim sesim. Ses kalitem biraz kötü olabilir olduğu için özür dilerim, özür dilerim. Evet, şu madenciye de bir tane şeyler alalım. Bu ne? Ben bunu alacağım. Ama elmasım yok ya. Şu elmasından nakasın. Kristala gitsem. Evet. Şimdi şu elmastan kastımda şunu merak et. Saldırın. Saldırdık. Bu ne? Hayır, geri çekilin. Geri çekilin. Bir tanemiz öldü. Geri saldırın. Acil gerekiyor bunlardan, acil. Şundan daha bak. Bunlara ne olmuş? Hepsinden can bitiyor. Yeni tehdit. Bunların şeyleri de var. Geldikleri gibi geri dönecekler. Hadi bakalım. Alacağız lan biz bu maçı. Saldırın. Bazılarımız ölüyor. Ama biz hala savaşacağız. Ölmedi şimdi, güzel. Ama bir şey gidiyor hepsinden. Elektrik çarpmış ya. Nasıl elektrik çarpmış? Şu ne? Bizde de bu şey. Tamam, anladım. Yok.
Sinirlendiler ha. Ben ne diyorum, bu ne? Neyse şu kazmacılardan alalım biraz. Şimdi şu ok okçulardan da alalım. Bunları alalım. Ya şunları çok değişikler. Geri geç. Hayır ya. Onların şeyleri de var. Ben de fora geç. Acilen. Bize koruma gerekiyor. Geliyorlar. Şimdi yandık. Evet, iki tane. Saldırın. Hadi be. Sana git. Kazandık. Geri çekildiler. Of arkadaşlar çok iyiler. Çok iyi. Kazandık. Geri çekildiler biz bir anda gelince. Evet, bu turu da kazanmış olduk arkadaşlar. İkinci turumuz Şimşek Fırtınası'nda. Aldık. Güzel. Onların şeylerini alıyoruz. Hazineyi bulduk. Tamamdır. Şimdi biz de ben de şunu ben de şeye bakıp geleceğim hemen bir tane şeye. İlerleme. Evet, şunlardan bir şeyimiz var mı? Kontrolün altında on iki saat kaldı. on iki saat kaldı. Büyü yap falan. Şunlar neymiş hemen. Alalım. Ama ilerleme iki tane nereden alacağız? Hani yok. Hadi be. Ha, şuradalarmış. Hatırlarım, şuradan beş altın. beş tane daha alalım. Tamamdır. Görevlerimize geri geçelim. Topluluk. Burada fazla bir şey yok arkadaşlar. Desteler. Desteler şurada, şunu alırsak güzele benziyor ha. Şunu asla vermeyeceğim. Şu şiddet hafif birbirlerine saldırıyor. Yok ya. Şu daha güzel, bunun yerine şu geçsin. Daha, ee, hayır, madencilerin yerine madenciler. Savaşçılar yok. Dur ya. Hah. Şimdi gidebiliriz. Ne kadar lan bu? Ne kadar? dört yüz fark etmez. Boss da var ama boss sonradan alacağım arkadaşlar. Çünkü ben daha yeni başladım. Evet, şu anda şu şu dört yüz beşi falan yapalım. Evet, giriyoruz. üçe girdik.
Kuleyi koruyan bir tür Spartotlar var ve var. Kulenin kontrolünü elinize alın ve bulabildiğiniz her şeyi alın. Tamamdır. Başlayalım. Gidiyoruz. O şeyi çok merak ettim, acaba ne olacak, havadan bir şey mi gelecek bize? Düşman heykelini yok edeceğiz. beş yüz şundan şundan. Ha, niye iki tane var? Neyse, şu neymiş? Ona kristal gerekiyor. Şundan. Falan falan. Sen altına geç. Altın gerekiyor. Şu şundan yüz elli gel bir tane daha. Ay, şunlar gelsin. Aa, bu sefer daha iyi. Şu şey bu. Evet. Ee, şimdi şimdi şunu ben bu kontrole mi geçsem acaba? Dur iki saniyeni. Şundan atalım, bir bam edelim. Düşmanlar, işinizi bitireceğiz. Haberiniz var mı? Haberinizi, sizin işiniz bitti artık. Düşmanlar, haberiniz bitti. İşiniz bitti, gelin buraya. Hepinizin işini bitireceğiz. Neyse biz ben şundan çıkayım. Savaş savaş şundan gelsin, gel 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 gel. Hadi yüz elli tane var. Var var var. Şunu aldım. Aa, bu ne? Oh, uf, çok güzel. Ha, anladım. Neyse. Bizde de onların şeyleri var. Ha ha ha. Onların şeyleri nerede? Onlarda bu var. Dur ya, keşke atmasaydım. Boş yere attım. Neyse, şunlardan gelsin gelsin. Savaşçılar çok önemli ya. Onlar öldüğünde e, bunlar geçiyor. Onlardan da alacağım arkadaşlar. Neyse, şimdi biz konumuza devam edelim. Onları öldürelim. Arkadaşlar, aa, bu ne? Bir şey olmuş. Ne oldu? Elektrik çarptırmışlar. Şerre işte var ya, onların işini bitireceğim. Benim askerlerime nasıl şimşek çarptırdılar lan onlar. Baksana. Ne olmuş? Hepsinden birer birer can gidiyor ya. Onları, onları biz de onları şimşek çarptıracağız. Neyse, şu anda onlarda da birkaç şeyin şey yok arkadaşlar. Onlara saldıracağız. Onlar gelirse biz de saldırıya geçeceğiz. Evet, geliyor yavaş yavaş arkadaşlar. O gelsin gelsin. üç yüz kırk gel okçu. Okçular da gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar. Onlar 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 bunlara yardım ediyor arkalarına okçular. Arkalarına bam diye vuruyorlar. Şu okçu. İki tane alalım şundan.
Ordumuzda şu anda kırk iki kişi var. İyi. Şunları da sayıyor sanırım. Neyse. Hadi çalışın. Bize asker gerekiyor. Askerlerimizi alırsak bu savaşı biz kazanacağız arkadaşlar. Değil mi? Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Daha şey yapmadan biz geçelim hemen. Düşman kuleyi ele geçirdi. Geliyorlar, onlarda da şeyler var. Yeni tehdit. Saldırın. Evet. Çarptırın şimşekleri. Aa, burayı biz aldık. A T yaptık. Elektrik çarpıyor ama biz de onlara çarptırdık. Öfke. Aa, çok iyi öldürüyoruz. Hepsi öldü. Şimdi kulelerine saldırı zamanı. Evet. O sonuncular ama bırakın lan, yazıktır. <laughs> Saldırın. Bayağı hepsinden aldım, şu anda saldırıyorlar. Lan tamam oğlum. <laughs> Tamam oğlum tamam, birazcık öfkelenin siz. Öfke. Ve kazandık. Bu savaşı da kazandık arkadaşlar. Evet. Bu savaşı kazandık. Çok güzeldi. Bakın dörde geçtik. Evet. Çıkalım şu an. O üç. üçten dörde geçtik. Oo, bize bunları verdi. Güzel. Birim kilitli değil. Tamam. Güyü. Bunları alalım. Onların her yerini alacağız. Bir dakika. Evet arkadaşlar, video bitti. Ve abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız yorumlara part bir, part iki yazın arkadaşlar. Ben ben bunu hemen atarım. Bir de, de bir de hızlıca abone abone olun. Abone olursanız da yine bu çok böyle gidelim arkadaşlar. Çok iyi olacak. Bak, abone ol ve like atın arkadaşlar. Part ve yorumlara yine hatırlatıyorum. Diyorum. Part part iki yazın. Part iki. E, oyunun gelmesini istiyorsanız. Ya da bir şeyler yazın, istediğiniz şeyleri. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.